Hepinize selam arkadaşlar, ben Tura. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow indirdim ve onu oynuyoruz ve oyun başladı. Birinci gece. Bebeği besle. <laughs> Akı puka puka. Ciao ciao. <laughs> Evet, oyunu indirdim. Sizin için Baldi bile indirdim. Onu da istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Biberon, biberonu sağ tıkla mı vereceğiz lan? Gerçekten oyunu nasıl oynanır bilmiyorum ama tabii herkes biliyordur da. Ha yo. Ha. <laughs> Ben benden de daha kötü kokurtuyor. Hemen böyle bırakıyoruz. Allah Allah Allah. Kaybolacaksın değil mi? Eh evet. Kayboldun. Sen oraya nasıl gittin? Bak bu bu kaça kaça. Bebeği yatağa koy. <laughs> Sen çok. Dur lan, senle biraz basket oynayalım. Unuttun mu? Seviyor musun lan basket? Sen büyüyünce basketbolcu olacaksın ha. Allah. Basket. Ne ağlıyorsun lan? <laughs> Oyun çok güzel arkadaşlar. Her bu oyun sonuçta bu oyun için her şeyi yapabilirim. Ne yapıyor? Sıra kitabını bul ve otur. Hadi bakalım. Ya ben bunu neden okuyayım arkadaşlar Allah için. <laughs> Nasıl gülüyorum ya. Ne oldu? Çık ve kapıyı kapat. Şimdi kanepede T T T V izle. Tamam. Beni verme lan bana. Oh be. Sonunda biraz video çekmenin vakti geldi. Böyle Roblox Roblox. Artık oyun indiriyorum arkadaşlar. Ne ağlıyorsun lan? Dur şunu.
Run.
Allah Allah. Ne oldu? Geliyorum bebeğe. Kim açtı lan kapıyı? Burada yoksun. Ya şimdi kim kaçırdı? Ne oldu? Ne oldu? Nom, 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 nom. Ay ne kadar tatlı. <laughs> Tipe bak ya. Ya yeter lan mı? Aa ben neden şöyle yapmıyorum ki? Ha tamam, artık böyle bir daha bozulmaz. Hop bir dönüş. B doğru B. Kesin. Gel. Tavşan. Onu gördünüz mü? Gördünüz mü? Al kedi al. Ben de kedileri seviyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Gözünü. Vay sen sen sen. Bak.
Ah be. Gördünüz mü arkadaşlar? Orayı tekrar alıp izleyin. Gözünü. Korkabiliriz çünkü oyun yenilenmiş. Bakın mesela orada öyle bir göz olmuyordu. Gerçekten. Ha, iyi ikinci. Bilerek bak bak bak. Sana bunu yapma demiştim. Buzdolabının. Çocuk nerede? Yapma böyle şakalar, yapma. Nerede lan bu biberon? Ver lan biberonu. Nereden arıyor bu biberon? Ha. Ova uçan biberon. Sen ne zaman buraya geldin? Agum bagu. Bugu buki. <laughs> Çok tatlı. Aslında hiç tatlı değil. Bıraktık. Bak. Kayboldu. Aa, kaybolmadı. Lan bebeğin donu kaçıyor. Bebeğin donu kaçıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya, bir de gülüyor gülüyor. Hayırdır lan sen? Ver lan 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 lan. Gel lan gel lan. Gel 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 gel. Bak. Gülme. Alıyordum. Lan. Lan gitti. Oo, kapı kilitli yeri açtı lan. Ha. Al lan şunu. Acil durumlarda camı kır. Tamam. Lan al şunu. Ne oluyor lan? Bak yine bebek orada olmayacaktı. Yok lan burada. Bir şey olacak. Olmadı. Ya bu bebeği sen ne zaman yalnız ah. Hayır oğlum şey. Bak bu bu küçük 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 küçük. Magu magu bu küçük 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 küçük. Ee. Bak döverim seni. Burada tam kitabı fırlatıyordu.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
Lan geç. Geçemiyorum. Ha. Ha ne dedim açacak diye. Tavşan isteyecek çünkü ee, tavşan yok. Gözün. <laughs> Devam et. Aynı birazcık da biliyoruz ya. Ay ne kadar minnoş. Şiş atmış minnoş değil.
The
Şey diyeceğim, üç sayfalık kitap. Ha, bir şey olacak. Şöyle kapat. Bismillahirrahmanirrahim inşallah. Lan! Ya şu mouse'dan da bıktım. Rahatladım. Kapıdaki kim? Alo? Oha. Ah, tost yapacağız. Tost yapacağız.
Oğlum televizyon içinde izlemek için biraz zor. Evet. Woo! Sonunda be. Elimizi çık. Şunu bak iyi geceler tatlı. Çocuk sana rüyalarımı göstereceğim. Hadi bakalım. Bu bebek biraz sıkıntılı. Yan, yanlışlıkla. Ya. Bebecik. Bebecik. Lan. Ne oluyor sana ya? Peynirli bir tosta ne dersin? <laughs> Tabii ki yerim. Kapat lan şu kapıyı. Ha, aç aç aç. Bir şey olur şimdi. Hı. Ne yapacağız ha? Ekmek al. Koy. Tamam. Doymam için bana bir bayağı şey gerek. Yine bir peynir. Tamam. Domates. Tamam. Ondan sonra bir domates daha. Tamam. Sonra bir mantar. Soğan. Bir peynir daha. Bir domates daha. Sonra bir, bir kat daha peynir. Bir turşu. Bir turşu. Oh, salam da varmış. Bir salam. Bir salam daha. Ay bir domates daha. Salam alamadım. Bir salam daha. Bir soğan daha, ben doymam arkadaşlar yani. O kadar büyük bir yemek beni zor doyurur zaten. Hemen şunu da aldık. Şunu da koyduk. Şöyle biraz büyük yapalım yani çocukla beraber. Çocuk zor bitir. Lan. Bu kadar malzeme yeter. Tamam. Oh be sonunda. Ah! Bunlar feed me. Kapı kapanacak. Sonra labirente gideceğiz. Labirentin yolu bura. Başka bir evden çıkacağız. Başka bir evden çıkacağız. Bizim evimiz bura. Lan! Hayırdır sen lan benim babamın yerinde. Aa, gördünüz mü? Bebeğin sesini canavar dedi. Ben zaten canavarım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey olacak. Ne dedim? Ne dedim bir şey olacak diye Allah'ım ya. Ne bakıyorsun ben? Ne bakıyorsun lan? Üst kattaki acil durum camını kır. Al. Nereden gideceğim? Buradan. Acil durum camını kıracağız. Ah! Ne yapıyorsun lan? Of, tam aksiyonluk yer. Hop bir dönüş. Gel lan. Wow. Wow. <laughs> Çok tatlı uyuyor. Bir de ayağında yaralı. Tam benlik geldi arkadaşlar. Ben böyle ekran...
Ne bakıyorsun? Ben prens ve koyun. Tamam okuyacağım, bırak. Ama kendin gidebiliyorsan. Hadi gel bebecik. Allah. Gel hadi. Sen bugün koyun istersin değil mi? Minnoş. Hemen. Ay neyse geliyor takmış.
I'm thirsty, said the prince. So the sheep fetched a drink.
Hadi. Geç lan, geçsene.
I'm dirty, said the prince.
Geç. Aa!
So the sheep changed his clothes.
Geç geç.
I'm tired, said the prince.
Hadi geç.
Let me count you.
Geç.
One, two, three.
Şunu geç mi? Sonunda. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aa. Ana kral oldu lan bu. Kral bebecik. Benden. O, bir şey diyeceğim, biz neden onu çömeldik buna? Bu ne? Bu göz ne? Bu göz ne? Ha, bebecik. Bebecik de bize geldi. Tamamdır. Ne zaman?
Good night.
İyi geceler. Teşekkür ederim canım sana da. Ya keşke onu gece oynasaydım. Ne güzel iyi geceler diye uyurduk. Neyse boş ver, uyumayalım daha iyi ya. Bu video yirmi dakika falan olacak. Şu an tırsım biraz. Daha fazla şimdi başka. Ne daha fazla derken şimdi başka derken. Daireye gir. Yukarıya gitme diyor. Ben giderim oğlum. Gittim lan yukarıya. Tavşanı. Takip et, tamam. Ha, asansörü eve, evden kaçacağız. Evet, evden kaçacağız. Oha, burası kaç katlı lan? Bu otuz ikiden nasıl on sekize geldi? Hı, tamam. Gerçekten bundan sonrasını hatırlamıyorum. Gerçekten unuttum bundan sonrasını. Ama sanki asansör düşüyordu. Aa, tavşancık da kaçıyor bize. Pigmen'in çılgınlığı. Azı çıkacak doğru minik tavşan zıpladı. Ve asansör düşecekti, tamam. Hı, sanırım. Düşmedi. Olamaz, düşüyoruz. Aa, tam bir dorsa gidiyoruz. Hey dur. Dorsa değil. Dor, hemen dors havası geldi. Hemen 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 hemen. Çakıldık çakıldık çakıldık. Allah Allah, beyaz tavşan beyaz tavşan.
Başka asansör bu. Ben asla bir şey anlamadım. Zaten bundan sonrasını gerçekten unuttum. Oyun bundan sonrasını. Buradan gidiyorduk. Ha, kilitliyordu. Ee, bu bundaydı. Ne yazıyor burada? Pikmin yazıyordu. Evet. Şimdi ilk önce dur lan, ben bunu alırım. Ba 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 sen Spider-Man misin lan? Ha, bir tam alırken zıplaması. Dur dur bakın. Herkes karpuz sever tabii, ben sevmem. <laughs> Bunu niye söyledim ben? Al karpuza bak, nam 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 nam. Nerede lan bu? Ya tam bir şarkı zamanı değil mi be? Akdeniz akşamları bir başka. O, o. Tamam tamam tamam. Sakiniz, tamam. İlk piyano müziğini bulduk. Burada burada da bir Akdeniz söyleyeceğim. Ya sizin en sevdiğiniz Türk şarkı, Türkçe şarkı ne? Bu arada benim en sevdiğim Türkçe şarkı Akdeniz Akşamları. Aslında hiç dinlemiyorum gerçekten. En çok dinlediğim şarkı benim Inter ve Metamorphosis. Niyeyse. Ben de bilmiyorum. Bir anda bağımlı oldum. Ha dur. Kayıt. Çal. Çal be. Çalmaya da. Hop. Kalayamadım ve seni de buldum. Tamamdır. Lan. Otur. Ve şimdi gel bebecik. Ver o anahtarı bana. Döverim seni. Kendi yapıyor sanırım bunu. Bom. Vermedi hala. Ha, bu bir ne alaka lan? Ha, ha buymuş. Ben de diğer çömel. Nasıl çömeliyoruz? Ha, shift'le. Değil mi? Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Burada ne vardı lan? Allah. Hep masum yüzünden alıyorum. Ne yazıyor? Kralların ninnisi. Pikmin kaydı diyor. Kralların ninnisi mi Pikmin kaydı mı, bu ne ya? C T R neymiş? Tamam. Ah! Ya. Ya hemen Hagi hemen Huggy Wuggy'ye döndük. Hemen hemen hemen. Hop bir dönüş. Ben niye hep de dönüş yapıyorum? Lan. Akdeniz. Akşamlar. Ver onu bana. He. Düşür. Geri alacak. Ağla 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 kadar ağla kadar. Kapımız buradaydı. Asansörü şu an ter, tercihen çalışır bir tane, ne demek lan? Piu!
Kahretsin, güç kapalı diyor. Küfür etme lan. Ben de benim seni. Buradan. Ve burada bizi yoracaklar. Aslında direkt şifreyi hatırlıyor muyum? Bir dakika. Bir dakika, şifreyi hatırlıyor mu? Yok, hatırlamıyorum. Ama ilk başta kırk üç, tamam. Ama ilk önce bir yapalım. Belki gelmeyecek. Belki oyun bug'a girecek. Hemen. Aldık. Lan. Koyduk. Aldık. Koyduk. Ne oldu? Ha, alıyor, tamam. Ver lan onu. Hah, kırk üç oynadı. Hemen hızlı hızlı oynamak istiyorum. Speedrun yapmaya çalışıyorum. Galiba bunun bir speedrun'ı da istiyor musunuz mu? Çoğu belki yapmadı ama ben yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Gel lan. <laughs> Gel. Ay bir de gülüyor, ne sinirim sarsın. Çok komik. Ver lan şunu. Koca kafa. Ne oldu, kilidi açıldı derken. Ben. No escape diyor. Don't leave. Hayır. Gitme diyor. Beni bırakma. Benim alnım karınca. Sadece bir şey diyebilir miyim? Benim alnım karıncalandı şaka maka. Allah, şimdi Seek havası geliyor. No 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 no. No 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 no. No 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 no. No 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 no. E hilal burada, hilal hilal hilal. Ah. Hayır. Hayır. Aa, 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 aa. Üçgen, üçgen. Aa, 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 aa. Ne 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 ne. Tamam. Tek de geçtik arkadaşlar. Sik alanı. Ve yalnız burada kal. Sonsuza kadar kal. Çok komikti. Şimdi geldik. Oh be, kurtulduk. Ne oldu lan? Şunu. Ne alaka? O alan takla atmış. Lan bırak lan. Lan açma şunu. Ne yapacağız? Bebeği besle. Lan burası değil ya. Ya ev takla atmış ya. Böyle bir şey yok ya.
Bebeki biberonu ver. Yok lan vermeyeceğiz. Dur dur. Buradan bak burayı hatırladım. Hafiften. Evet bura. Bunu açacaksın. Bu trenleri al. Ha tamam. Başarısız olsun bana ne. Bebeği almayacağız. Bebeki. Bebeği almadım deneyelim. Tamam merhaba. Sen de olacak. Bom. Olmadı. Burada olacaktı. Hemen. Evet oldu. Burada olacak. Bir de şuradan. Tamam bir dahakine götüreceğim. Heh. Tamam televizyonlara bakınca bakın tek de. Tamam bunlar sik gözü tamam. Ay bunlar Eyaz. Doors'taki Eyaz. Bunlar Doors'taki Eyaz bakma. Bakma bakma bunlar Doors'taki Eyaz. Eyaz bakma buradan mı? Ee, sus. Bunlar Doors'taki Eyaz Eyaz Eyaz. Eyaz mıydı lan onun ismi? Bebeğe bakma, bebekte de tel var. T V var. Tamamdır. Bebeği yatağa götür. Bak. Ne oluyor lan? Tekte geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz ki. Ne oluyor lan? Ödüm koptu. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sesime ne oldu? Ne konuşuyorsun? Bir dakika. Ne konuşuyorsun? Hayır. Hayır. Ha, dur. Dur. No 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 no. Görüşürüz bebecik. Yes be. Bitirdik. Yalnız başarısız. Korkmuş. Ha, bir tane daha Seek gelecek. İkinci Seek gibi. Evet. Ne bakıyorsun lan? Bir tane daha gelecek. Hemen. Gelecek arkadaşlar, iyi izleyin. Em, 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 em. Orası değil, orası değil. Bura bura bura. Em, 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 em. Aç kapı, aç kapı. Ha, C T R L, C T R L. Ha, çok komik. Tamam, ölmedi mi? Hayır, masum. Masum o.
Kovan ne lan? Oğlum mouse'um düşecek. Vallahi mouse'um düşecek. Kaç. He he. Yes be. yirmi bir yirmi birinci dakikada bitirdim. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Ve bitti mi? Bitmiş olsun. Lütfen. Bitti mi? Sonunda. Ve umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.